Watkins onu savunuyor. Rakip sahada. Bora perdeledi. Mert de bu perdeledi.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı Türkiye Basketbol Ligi 3. hafta maçında sahasında Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıt Spor'la karşılaştı. Karşılaşmayı MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, MHP Manisa İl Başkanı Murat Öner, Yönetim Kurulu üyeleriyle Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları da takip etti. Mücadelede ilk dakikalar karşılıklı sayılarla geçilirken Berkay Sinirlioğlu ve Akın Kandemir'le kontrolü eline alan Manisa'nın dev adamları ilk periyodu 22-16 ile önde geçti. İkinci periyodun başında takımın tecrübeli isimlerinden Sercan Topçu'nun 3 sayı çizgisinin gerisinden bulduğu isabetlerle skor avantajını koruyan Manisa BBSK'da Koray Uzunhasan ve Fatih Can Titiz de hücumdaki etkili oyunlarıyla skora katkı verdi. Skorboard arızası nedeniyle karşılaşmaya kısa süre ara verilirken ilk yarı 44-36 ile temsilcinin üstünlüğüyle sona erdi.
Maç saatiyle hücum saati arasında yaklaşık 5 saniyelik fark var. Orada daha dikkatli olabilirdi temsilcimiz. Savunmada bir dikkatsizlik. 2 sayı kazandırdı.
İkinci yarıda oyuna ağırlığını koyan temsilci baskılı savunmasına hücumda iyi top çevirerek bulduğu sayıları ekledi. Deonta Watkins, Andre Williamson ve Murat Kozan skorda ekibi 3. periyoda taşıyan isimler oldu. Rakibine sadece 12 sayı imkanı veren Yeşil Beyazlı ekip final periyoduna 64-48 önde girdi. Final periyoduna da hücumda etkili başlayan Manisa BBSK 71-50 ile farkı 21 sayıya kadar çıkardı. Savunmada rakibine nefes aldırmayan Yeşil Beyazlı ekip hücumda etkili oyununu sürdürdü ve mücadeleden 83-64'lük skorla galip ayrıldı. Temsilci evinde üst üste oynadığı iki maçtan da galibiyet almayı başardı. Akın Kandemir attığı 16 sayıyla Yeşil Beyazlı temsilcide en skorer isim olurken 7'de rebound katkısı verdi. Deonta Watkins, Berkay Sinirlioğlu ve Sercan Topçu da çift haneli skor üretti. Takımda süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi.
Watkins farktan da yararlı. 7 saniye kaldı. Watkins 3 sayılık atışı.